Merhaba, ben Bulent Ozcan. Adnan Kahveci Mahallesi Muhtar Adayımız Mehmet Bünyamin Keskin'in azasıyım. Bugün sizlere projelerimizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle muhtar adayımız Mehmet Bünyamin Keskin 1976 Manisa doğumlu. Kendisi Beylikdüzü Belediyesi'nde çalışmalarına, ilk iş hayatını orada başlamış. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda devam etmiş. Akabinde Türkiye Futbol Federasyonu'nda hakemlik yapmış ve en son kaymakamlıktan özel kalemden emekli olmuştur. Kendisi işbilen kişiliğiyle ve şu anda Adnan Kahveci Mahallesi'nin muhtar adayı Mehmet Bünyamin Keskin olarak karşınızda. Evet, projelerimize şu anda slaytlarımızda geçiyoruz. Bu arada muhtar azalarımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, muhtar azalarımızdan şu anda 6 tane hanımefendiyle ve içlerinde 3 erkekle birlikte 9 kişi olarak sizlere hizmet sunma çabasına giriştik. Ve şu anda azalar olarak hep birlikte gönülden çalışıyoruz. Maviye Özdek, Van, Filiz Topçu, Kars, Demet Melek Sucu, Giresun, Bulent Ozcan, ben Tokatlı hemşeriniz, Celal Kaya Elazığ, Mert Çepni Ordu, Gülten Soyluer Samsun, Hacer Bağ Elazığ, Ebru Aras Siirtli olmak üzere Türkiye'nin bütün renklerinden azalarımız mevcut. Bir sonraki slaytımıza geçelim. Bu arada oy pusulamız. Oy pusulamızı sakın unutmayın. Oya giderken oy pusulamızı bizlerden veya bir şekilde oy kullanacağınız alanlarda, zarflarda kullanmanızı sizlerden diliyoruz. Ve projelerimize geçiyoruz. Lütfen. Bu arada nasıl bir muhtarlık isteriz? Muhtarlık çok önemli. Bu arada sıradan muhtarlık değil, gerçek bir muhtarlık için 5 yılda bir değil, 5 günde bir görünen muhtarlık diyoruz. Ve sorgulanan ve denetlenen muhtarlık, kısaca çalışan muhtarlık diyoruz. Sosyal anlamda tüm sitelerimizin ihtiyaçlarının sesi olan, çocuklarımızın gelişimine katkı sağlayan, gençlerimizin geleceğine katkı sağlayan, yaşlarımızın ihtiyaçlarına odaklanan, hayvan haklarında kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşatla hayvan sevgisini çocuklarımızla buluşturan olmak istiyoruz. Adnan Kahveci Mahallemizde önce sağlık diyen vizyoner bir muhtarlığı hedefliyoruz. Tabii ki bunları yapabilmek için sizlerin oylarınıza ihtiyacımız var. Bir sonraki slayta geçtiğimizde biz Adnan Kahveci Mahallesi'nde projelerimizden bahsettik. Projeler nelerdir diyeceksiniz. Tabii muhtarlık makamı daha düne kadar sıradan muhtarlık anlayışının içerisinde ikametgah vermek ya da işte borçla ilgili süreçlerin adrese bildirimini yapmak gibi çok kısıtlı bir görev akışıyla karşı karşıya ve bu muhtarlık anlayışının çağımıza uygun bir şekilde modellemek istiyoruz ve projelerimizle sizlere hitap etmek istiyoruz. Burada Digion firmasıyla yapmış olduğumuz ikili anlaşma çerçevesinde gördüğünüz hizmetleri sizlerle buluşturacağız diyoruz. Bir sonraki slide lütfen.
Evet, biz Digion firmasının çalışmaları içerisinde bina yönetim sistemleriyle bölgemizin Türkiye'nin ikinci büyük mahallesinde, Adnan Kahveci Mahallesi'nde, sitelerden oluşan Adnan Kahveci Mahallesi'nde projemizi Digion firmasıyla kurguladık. Digion'un mevcut var olan yapısı içerisinde mevcut bina yönetim sistemlerinin içerisinde online banka entegrasyonu, ortak giderlerin yönetimi, raporlamalar, arıza takip, otomatik gecikme zamları, işletme projesi, duyurular, kart geçiş entegrasyonu, kredi kartıyla taksitli ödeme, grafik raporlama, mesken paneli, plaka okuma entegrasyonu, her yerden erişim, icra takip, meskenler için mobil uygulama, size özel yazılım çözümleriyle birçok uygulamayı biz size sunmak istiyoruz. Tabii bu modeli anlatırken bu model nasıl uygulanacak? Öncelikle bina yönetim sistemlerinin <clears throat> yöneticileriyle, kapı görevlileriyle muhtarlık yönetimde bir entegrasyon düşünüyoruz. Tabii bu muhtarlık içerisinde bu görevleri yaparken yeni bir gelir modelinin oluşması binalarımıza ve siz değerli sakinlere katma değere dönüşecek ve sizlerin gelir ve gider dengesine katkı sağlamış olacağız. Bu projemizin en büyük kalemi. Tabii ki burada bina görevlilerimiz de bundan nasipleniyor olacak ve gerçek anlamda onların da elini güçlendireceğimiz bir gelir modeliyle muhtarlık yönetiminde biz projelerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir sonraki slide lütfen. Evet, devam ediyoruz. Tabii burada bina yönetim sistemi içerisinde veri aktarımı, evrak yükleme, avukat paneli var. Yani burada biz avukatlık işleriyle alakalı da sizlere danışmanlık hizmeti vermek istiyoruz. Adnan Kahveci Mahallesi'nin yoğun nüfus yapısı içerisinde biz muhtarlık olarak anlaşmalı avukatlarımızla bölgemizdeki bina yönetimlerinin kat malikleri, kiracılar, ev sahipleri, belediyeler arasındaki oluşabilecek haksızlıklarda söz sahibi olmak ve uzlaştırıcı olmak istiyoruz. Uzlaşan ve uzlaştıran bir misyonla herkesin sıkıntılarında ses olmak istiyoruz. Ve burada toplu SMS gönderimlerinden tutun da A'dan Z'ye Digion firmasının birçok kullanım alanı var. Biz bunlardan nasiplenmek istiyoruz. Bir sonraki slide lütfen. Burada bu hizmetlerin kısa kısa bir şekilde başlıklarının görselleri var. Ve biz bunu sunarken tabii ki bölgenin işletmelerini de bu sisteme entegre etmek istiyoruz. Bunlar nasıl olacak? Bizim karşılıklı interaktif bir şekilde iletişimle sadece muhtarlığın koltuğunda oturarak değil, bütün herkese hitap eden bir tarzda geleceğe dönük modern anlayışı simgeleyecek ve Adnan Kahveci'nin hak ettiği değere aracılık edecek bir misyonu sizlere sunmak istiyoruz. Bir sonraki slide lütfen.
Ve en önemlisi binalarımızda Digion firmasının özelliklerinden bir tanesi POS sistemi. POS sistemiyle tahsilatlar yapılabilecek ve en önemlisi aidatlarınızı da taksitlendirebileceksiniz. Bu bankanın ikili anlaşmaları çerçevesinde bölgemize bizim sunacağımız en büyük özelliklerden bir tanesi. Bir sonraki slayta geçebilir miyiz? Evet, burada tabii bu sistem üzerinden bir önceki slayta geçelim. Bu sistem üzerinden biz bina görevlilerimizin telefonlarına yüklenebilecek bir programla tahsilat sistemlerine de aracılık etmek istiyoruz. Sadece tahsilat sistemleri sayesinde elektrik, su, doğalgaz ve cep telefonu gibi tahsilatlarınızı ister otomatik ödemeyle, ister birebir kapınızda ödemeyle bu hizmeti ayağınıza muhtarlık olarak getirmiş olacağız. Bir sonraki slide. Bu avantajların tabii birçok yönleri var. Bankalarla ilgili entegrasyon dedik ve plaka tanıma sistemleri dedik. Güvenlikle alakalı kamera sistemleri. Bununla ilgili bizim ortak alanlarda Pronet firmasıyla veya yine Digion firması üzerinden şekillendireceğimiz güvenlik sistemlerini binalara yine ücretsiz bir şekilde kazandırmak en büyük projelerimizden bir tanesi. Biz burada yenilenen ücretsiz kamera sistemi ve birçok SMS paketiyle donatılmış interaktif bir iletişimi hedefliyoruz ve bu sayede bütün kat maliklerinin, kiracılarının, çocukların ve gençlerin bütün bilgilerine gerçek anlamda hakim olan, gerçek anlamda sıkıntıları yöneten, gerçek anlamda ihtiyaçları bir şekilde muhtarlıkla buluşturup belediyelere ve ilgili kurumlara aktaran bir misyonu bu sistem üzerinden şekillendireceğimizi belirtmek istiyoruz. Tabii devletimizin ilgili kurumlarının bize vermiş olduğu yetkiler dahilinde. Bu yetkilerin bir şekilde sahada tabii ki Kaymakamlık, İçişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı'na entegre edilmiş birçok sistemi var. Tabii bunu kullanan ve iş bilen muhtar adayımız Mehmet Bünyamin Keskin'in yaklaşımlarıyla da zenginleştireceğimizi ve biz azaların da projeye yaklaşımlarıyla donatılacağı bir Adnan Kahveci Mahallesi düşünün diyoruz. Bir sonraki slide. Malik ve sakinlere özel hizmet dedik. Az önce kısaca bahsettim. Fatura ödeme. Bu faturamatik altyapısıyla geliştirdiğimiz ya var olan sistemi binalarda biz bütün üyelerin kapısına götürmekten bahsediyoruz. Buradaki gelir modelinde etkin bir şekilde paylaşan ve paylaştıran bir anlayışla muhtarlıklarımızın elini güçlendiren bir yaklaşımla hareket ediyoruz. Evet. Bir sonraki slide.
Şimdi yenilikler dedik. Burada neler var? Yine tabii canlı destek hattı, finans, borçlar, duyurular, raporlar. Bunlar programın kendi iç entegrasyonuyla alakalı. Ama tabii muhtarlığın da burada bina yönetimleriyle alakalı birçok geliştireceği projeyi Digion firması üzerinden biz sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir sonraki slide. Digion firmasının en güzel, en etkin, çağa dönük bir hizmeti daha var ve bunu biz ücretsiz olarak muhtarlık yönetiminde sunmak istiyoruz. Sitelere dönük Digion şarj istasyonları ve böyle bir kampanyayı sitelerimizle buluşturarak şu anda ülkemizde etkin bir şekilde tercih edilen elektrikli araçların şarj problemine biz yerinde çözümle, muhtarlık yaklaşımlarıyla sizlerin hizmetlerine sunmak için biz Mehmet Bünyamin Keskin'le aday olduğumuzu tüm içtenliğimizle belirtmek istiyorum. Bir sonraki slide. Bu arada bizim projelerimiz, tabii sitelerin gelir kaynaklarının olmadığı, kıt kaynaklarla insanlara yüksek aidatların yansıdığı bu dönemlerde ne yapacağız? Bina yönetimlerinin yükünü profesyonel bir şekilde azaltmaya dönük biz projeler geliştirmek istiyoruz. Burada da yine Vestel'in proje ortağım çerçevesinde hizmetlerinden faydalanmak bizim en büyük hedefimiz. Bu ikili anlaşmalar çerçevesinde tüm sitelerin içlerinde oluşturulacak dijital reklam panelleri üzerinden biz sadece muhtarlıktan yükleyebileceğimiz reklam kampanyaları sayesinde ilgili sitelere bir gelir paylaşımıyla bu sistemleri hizmet olarak sunmak istiyoruz. Bu sayede emin olun bu panellerde yayınlanan reklamlar sayesinde birçok kurumsal firmanın bizleri tercih edeceğini ve bu reklamların daha katma değeri yüksek bir şekilde sitedeki bütün kat maliklerine, kiracılara, çocuklarımıza ve gençlerimize ulaşacağıyla alakalı bir projeyi sizlere sunmak istiyoruz. Burada bizim bir diğer projemiz muhtarlıkla ilgili biz eğer kazanırsak muhtarlığın bünyesinde tüm abonelik sistemlerini biz kendi bünyemizde A'dan Z'ye yine Digion firması, yine Faturamatik'le yapmış olduğumuz ikili anlaşmalar çerçevesinde abonelikleri de biz üstlenmek istiyoruz. Bir İSKİ'ye, bir elektriğe, bir Süperonline'a ya da diğer Türk Telekom'a, Vodafone'a bunlar için farklı noktalara gitmek yerine yine sitenizin içinde yine sadece muhtarlığa, yani sitenize yakın olan muhtarlıkta bu hizmetleri biz karşılamak için projelerimizle modern bir çağda etkin muhtarlık anlayışıyla, gerçek muhtarlık anlayışıyla sizlere Mehmet Bünyamin Keskin'e oy vermeye davet ediyorum ve destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.